Arkadaşlar ben Emirhan Oyunda kanalından Emirhan bugün ona Dream League oynuyoruz. <laughs> Online kapatalım nerede? Serinin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediyseniz de gerçekten abone olun kanalımızın büyümesi amacıyla. Ne diyeyim yani, başka diyecek bir şey yok. Biz maçımıza devam edelim. Gol yiyorduk şu an konuşayım derine. Devam edelim. Ses gelebilir, özür dilerim. Manyak manyak sesler gelebilir. Nasıl kaçırdım? Ah öküz. Acun. Acun. Acun o. Acur. Acun. Herhangi bir. Tamam derim. Takım ne olduğunu ben de bilmiyorum. Adı ne? Wolverhampton böyle bir şeyler işte. O süper faslı gerçekten Muhammed Salah yani. Salah Muhammed Salah. Lampard. Abimizin golcüsü Lampard. Golü attı. Devam edelim. Minecraft Post Edition çekeceğim. Birazdan hemen bu videodan sonra. Şu videomu biraz ayarlayıp. Gol yedik. Evet, süperiz. Mükemmeliz. Gol yedik. Yanımda arkadaşım var. O da bir şeyler yapıyor ama ben de anlamadım. Ya gülme lan. Güzel goldü Remi yani. Remi. Keşke Dembaba'yı alsaydım. Dembaba ama şey Şong öyle bir yerlere gitti. Ben de pek bilmiyorum. Pek o kadar takip etmiyorum futbolu. İbrahim sen ne yapıyorsun?
Kendime adam yapıyorum. Ne yapayım?
Gol olsun. Vazgeçtim olmasın. Hadi olsun. Muhammed Salah'ım. Canım benim. Beyaz sever. Oha! O gol nasıl girdi? <laughs> Gerçekten şok oldum. O gol nasıl girdi? Beleş.
Bedava gol.
Beleş alası.
Remy. Evet, ilk yarımız bitti. Adına bakacağım, merak ettim. Wolverhampton. Ben de anlamadım. Bilmiyorum. Hakkında seyircinin gerçekten gelmesi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bir daha söyleyeyim. Hadi biraz artık fantezi yapalım. Oy. Oo. Nasıl kaçar o? Fantazi, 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 fantazi. Lan yapıyorsunuz? Patates mısınız, birbirinizi çekeceksiniz? Ses gelebilir. Odaya baskın yiyebiliriz. Dikkatli olmalıyız.
O benim kardeşim ya.
İbrahim kardeş yüzünden odaya baskın yiyebiliriz.
Bizden demez.
Video boşa gidebilir. İnşallah gitmez.
Mobzenle gitmez.
Şu mob üzerine kuracağım diye ne uğraşmıştım. Emerler, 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 yap. En sonunda yap. Kaç dakika olmuş videomuz? 4 dakika. Bir maç daha yapıp bitirelim videomuzu.
Çok fazla uzun sürmez.
Aynen. Yani bunun adı üstü bir futbol oyunu.
2 saat oynanacak bir oyun değil yani.
Hadi. Oy, ne goldü. Alemlerin golü.
O ne yaptı? Pardon arkadaş.
Güzel goldü bence. Normal hareketler yaparken gol attım.
Oyun.
Stadyumu geliştireceğim ben ya. Öyle olmayacak bu işler. Şu maç bitsin. Sal araya. Tamam. Böyle değil. Of. Sinir oldum. Faul mü? Değil. Bir maç daha yapalım. İkinciymişiz. Spear.
Hemen bir değişiklik yapalım. Adı Jean falan falan filan güçlü oyuncular var yani. Biraz adına okuyamadım bir takım. Biraz kalecisinde hayır yok. Remy bak gol atacağım. Bak. Söylemedim yemeyin. Oh. Atamadım, dur. Atacağım şimdi, atacağım o golü ben. Bu atak gol olacak bak şimdi. İzleyin. Atacağım onu. Yemezsem tabii. Ama. Of, herkes yola getirdi. Bu sefer gol atacağım. Olmuyor böyle bu. Çık. Çık. Çıkma. Dur. Alayım bari. Online top videosu izlemediyseniz onu da izleyin. Ne oldu? Ya. Tamam. Yan tablet kafayı yedi. Özür dilerim o için. Bir daha başka video çekmeye üşendim. Bunu direkt koyacağım. Ses filan çıksa da bir orta açalım. Bakın kesin gol girmeyecek. İzleyelim Messi. Hadi taç kullanıyorum. Ben bir taç kullanıyorum. Çünkü ben profesyonelim. <laughs> Mala bağladım. Bugün Remy ile gol atacağım bak. Diyebilirim size. Uy. Ne gol be. Oy. Ne soktum be. O gol nedir? Ben mükemmel bir gol attım. Yani bu oyunda attığım en güzel gollerden biri. Yani mükemmel bir gol. Yürü, sen ne yapıyorsun orada?
Ne yapıyorum?
Ah, oh, deyip duruyor.
Kafayı yiyeceğim çünkü.
Çünkü malsın.
Yenileceğim, kafayı yiyorum.
Ben ayağım koltuğa sürdüm, ses çıkıyor.
Beyaz gül.
Hı.
Beyaz gül.
Hadi orta çal. Oy ne şak gibi ayağını şöyle. Remi.
Ben de yakında video çekeceğim.
Belki beraber Minecraft çekeriz.
Hunger Games Skywars.
Ben şimdi belki Hunger Games'e çekerim. Ama internet yok. Eve gidince çekeceğim onu. Şu an bir yerdeyiz.
Şu an aynen.
Yakında eve döneceğim. Yani şimdi söyleyeyim. Ama
Bilgisayardan da çekebilirim.
onda sen olmazsın büyük ihtimalle. Bilgisayar mı çeksem yoksa mobil mi devam etsem daha öyle karar veremedim dedim. Gol yedim. Acunum benim. Atarsın. Güvenmiyorum artık sana. Oy ne vurdum be. Segui. Segui. Ne adı?
youtube.com.
Of. Bu maçı yeneceğim bakın. Uçut ne oğlum? Segui Gucci.
Ben Pixelgun'da çekebilirim.
Herhangi bir kanalını söyle. Bunda
Üzgünüm arkadaşlar.
Pardon benim canım benim. Bilgisayar aldığımda canlı yayın düşünüyorum. Yani canlı yayın diyorum, canlı yayın Hunger Games.
Canlı yayın derken ne demek istiyorsun?
Hunger Games çekeceğim canlı yayında. Yani Android'de değil de bilgisayarda çekersem.
Bilgisayarda güzel oluyor ya.
Of, Lazarevic. Güzel yolcu.
<gasps>
Ne oldu?
Öleceğim, öleceğim, yuh yuh, öleceğim.
Öl inşallah oyunda. Öl be.
Ölmüyorum. Geliyorum, ölüyorum. Tamam.
Artık ya.
Çok sessiz oldu. Şu an kendimi mal gibi hissediyorum. Aa, gol yedim yine. Olsun, yeniyoruz. Bakın benim acrom benim. Acromun bir. Juan Fran var kadroda. Görebiliyor musunuz kadromun kalitesini? Hadi yardır. Oy. Attı. Lan he attı. Oyun bir an laklandı gibi geldi ama. Ben de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.